Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. otuz Ekim iki bin yirmi beş saat on dokuz elli beş itibariyle piyasa kapanışını değerlendireceğiz. Borsa İstanbul bugün sıfır nokta otuz ekside kapattı. on bin sekiz yüz otuz yedide kaldı. İşlem hacmi bir buçuk gün kapalı olmasıyla birlikte düşük oldu. Gözler tabii Trump-Xi görüşmesindeydi. O görüşmede tamamlandı ve piyasalara istenilen verildi. İki tarafta da anlaşmalar gelmeye devam ediyor ve yasaklı sınırlamalar da kademe kademe kaldırılıyor. Mesela şöyle bir baktığımızda Trump-Xi görüşmelerinin yansımaları diyor. Ee, şöyle bir daha baktığımda Çin ihracat kontrollerini askıya almış. Yani bunlar tabii kademe kademe, zaten bir anda tamamen bir kesin çözüm beklenmiyor. A B D Çin'e enerji açılımına hazır diyor. Başlıkları zaten inceleyebilirsiniz. Gaz satışına hazır olduğunun mesajını vermiş Amerika Birleşik Devletleri. Daha fazla petrol ve gaz satışı için sinyalleri vermişler. Bunlar tamam. Borsa İstanbul enflasyon rakamlarını bekliyor. Bugün Mehmet Şimşek'in açıklamaları tabii dikkatlice takip edildi piyasalar tarafınca. Bilançolar gelmeye başladı. Bankalar iyi geliyor gördüğünüz gibi. E, takip ediyorsunuzdur. Yine biz pazar günü itibariyle de detaylıca değerlendireceğiz. Ama tabii herkesin gözü şu anda altında. Altın Powell'ın açıklamalarından sonra, bir Aralık mesajından sonra e, sıkılaşma çünkü bir Aralık'ta tamamen bitecek. Altın burada ne yapıyor, ne ediyor? Arkadaşlar bir ortalama değerleri sizlerle birlikte biz inceleyelim. Biliyorsunuz bu önemli. dokuz günlük ortalama değere baktığımızda bölgenin altındayız. Yani kısa vadeli trendde bir bozulma görüyoruz. dört bin kırk iki dolar burası. Şöyle siyah renkte sizlerle birlikte hem eğitim amaçlı da olsun. yirmi günlük ortalama değer de aşağı yukarı buralardan geçiyor. Bu da dört bin yirmi beş dolar. elli günlük ortalama değere baktığımızda bunu da şöyle turuncu yapalım. Sanki elli günlükten biraz destek alıyoruz gibi üç bin sekiz yüz elliler. Biz nereye gelmişiz? üç bin sekiz yüz seksenlere gelmişiz. yüz günlüğe bir bakalım. Şöyle. yüz günlük aşağıda daha üç bin altı yüz elli. Bir de iki yüz günlük. O nereden geçiyor? Bir de ona turkuaz renkte bakalım. Onu da şöyle kalınlaştıralım. üç bin üç yüz seksenlerden olası dip bölgesi olarak da iki yüz günlüğü takip edebilir miyiz? Bunun sinyallerini arayacağız. Şimdi evet, mevzu daha da netleşti. Yarın itibariyle de aylık kapanış gelecek. dokuz aylığa temas gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi üç bin üç yüz doksan, üç bin üç yüz üç bin sekiz yüz seksen, üç bin sekiz yüz doksan gibi buralardan dokuz aylıktan temasımızı almışız. Aylıkta, yani biz şöyle biraz daha uzun vadeye yönelik değerlendirmelerimizi yaptığımızda hep günlük, haftalıkta ve saatlikte inceliyoruz biliyorsunuz. Haftalıkta ve günlükte buralara biz yaklaştık ama aylıkta henüz yaklaşmadık. Bir miktar daha geri basacağız gibi duruyor arkadaşlar. Şu hatta önemli. Şimdi burası haftalıkta incelediğimiz bir grafik. Şöyle bir aylığa geldiğimde aylıkta tepede bir doji bırakıyoruz. Ha, az önce biz haftalıkta dokuz haftalık pardon dokuz haftalıkta bir temas görmüşüz arkadaşlar. Yanlış olmasın. Aylığa geldiğimizde dokuz aylık ortalama daha üç bin dört yüzlerden geçiyor. Bilginiz olsun. Haftalıkta şöyle baktığımızda daha pay var. Burada da şu sarı destek noktasına kadar üç bin beş yüzlere kadar geri gelebiliriz. Günlükte ne yapmışız? Günlükte de zaten R S I ellilerin altına şöyle ihlallerimiz bizim başlamış. Kısa vadeli ortalama değerlerde de bükülme var ama henüz bir e, ayı trendine girdik diyemeyiz. Ayı trendine girebilmemiz için ortalama değerler bu sarı kutucuğun olduğu bölgede aşağı doğru kesmesi lazım. O yüzden biz şu anki teknik geri çekilmeyi altında bir kar realizesi olarak değerlendiririz ama bu kar realizesi aşırı sert yükseldiğimiz için bir trend bozukluğu gibi duruyor. beş ayrı yükselen trend içerisinde bunu takip ettik. Bunlara dikkat edecektik biliyorsunuz. Şöyle de baktığımızda bakın gördüğünüz gibi ilk trendde bozulmamız oldu. İkinci trend daha aşağılardan geliyor. İşte bunlara dikkat edecektik. Bunlar bizi üzer demiştik. Ve görmüş olduğunuz gibi de bu şekilde takip yapıyoruz. Bakın kırmızı trendi bozduk. Mavi trend daha makul bir trend duruyor. Yani destek anlamında tutması gereken hem açısıyla şu an buraya odaklıyız. Göstergelerimiz tepki bölgesinde dokuz haftalık ortalama değerimize teknik anlamda bir müdahale var. Olması gerektiği gibi altın buradan güç bulmaya çalışıyor. Gram da aynı şekilde dokuz haftalık ortalamayı halen koruyor. Burada da beş bin iki yüz on dokuz liradan geçiyor. Bölgenin altında yirmi haftalık ortalamada dört bin sekiz yüzlerden geçiyor. Bu trend bozulmadığı sürece görmüş olduğunuz gibi trend devam eder. Ama yirmi haftalığın altına gelirsek o zaman teknik çok daha farklı noktalara doğru gider. Bu da üzücü olur. Şu an biz sakin, panik yapmadan şu trendi bir takip edeceğiz. yirmi haftalık ortalamada işte dört bin sekiz yüzler. Ben burayı demiştim. Buraya kadar bir bakalım. Halen altın çok güçlü duruyor. Bir ayı piyasasına girmesini beklemiyoruz. Merkez bankaları tekrardan alım programlarını hazırlıyorlar. Önümüzdeki orta ve uzun vade için.
Güzel bir şekilde de her fırsatta zaten güçlü tepkiler veriyor. Bugün de yüzde iki civarında bir tepki verdi. Ama teknik olarak düzeltme tamamen bitmiş değil. Bunu da görebiliyoruz. Şöyle bir rahatladık diyebilmemiz için bizim beş bin beş yüz otuz liraların üzerine gramda bir gelmemiz gerekiyor. Bir rahatlamayı bir görelim. Ama şu an için sakin olun. Ee, öyle çok güçlü bir yükseliş eğilimi ya da toparlanması yok. Şöyle beş saatliğe geldiğimde de halen destek burada korunuyor. Görmüş olduğunuz gibi E M A iki yüz değeri beş bin iki yüzlerde tutuyoruz. Buranın altında biraz baskılı hareketleri görürüz. Burada da R S I'yi otuzun altına sarkma gelmiş. Şu an zayıf bölgedeyiz. Bakın güçlü bölge zaten belli burada. Şurası. Buranın altı zayıf bölge. Yükselişte bölgenin üzerindeyken nasıl güçlü duruyoruz? Bölgenin altına geldiğimizde de ne zaman gelmişiz? Ee, onuncu ayın yirmisinde yirmi birinde şuradaki tepede beş bin sekiz yüzlerden sinyali zaten vermiş. Bakın saatlikte eğer bu sinyali takip etseydiniz bu düşüşü teknik anlamda anlık olarak da yakalayabilirdiniz. Biz zaten söylemiştik ama yine saatlikte de bunu görebiliyorsunuz. Kur tarafına gelelim. Orada ortalama değerler ne diyor? Haftalığa baktığımızda herhangi bir şekilde bozulma emaresi yok. dokuz haftalığı kendine destek yapmış. Okkalı bir şekilde gidiyor. Böyle yirmi otuz kuruşluk bir bant aralığında, hatta kırk kuruşa çıkan, hatta elli kuruşlarda buluyor bazen. Böyle bir geniş bir bant aralığında gidiyor. Günlükte de aynı şekilde yükseliş eğilimi çok net. Tartışmaya kapalı. dokuz aylıkta zaten korunuyor. Peki endeks ne yapıyor? Arkadaşlar endekste bir bozulma eğilimi yok gördüğünüz gibi. dokuz aylığa tekrardan bu, bu ay itibariyle aşağı yönlü bir temas gelse de dokuz aylık korunuyor. İşte enflasyon karşısında hisse bazlı hareketler çok zayıf olduğu için e, belli başlı işte bist otuz özelinde sadece ilerleniyor. Arada küçükler arasında sıyrılmalar da oluyor. O da tabii küçük yatırımcıya yetersiz geliyor. Haftalıkta da bir dengelenme arayışı oldu uzun bir süredir gördüğünüz gibi, ama trendlerde bir bozulma yok. Genel trendini koruyor. İşte o yüzden iyi seçim yapmak gerekiyor. Bunun için de biz özel videolarımızı zaten yaptık. Dün de yabancı yatırımcının gözünü diktiği küçük hisseleri detaylıca değerlendirdik ve aynı zamanda altcoin rallisinde belli başlı altcoin'lerin yükselebileceği öngörüsünde bulunduk. Onları değerlendirdik. Diğerleri de tabii ki bu ortamda çöp olacaktır diye fikrimizi belirttik. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bunlar da bizim özel videolarımız. Katıl butonunda bilmeyenler varsa söyleyelim. Ee, her hafta çarşamba ve pazar günleri hisse ve kripto özel videolarını paylaşıyoruz. Ee, bilginiz olsun. Kripto özele gelen hisse videolarını da izliyor ya da gönlümden koptu en üst seçeneğe gelen tamamını izleyebiliyor ve geçmiş tüm videolarımızda yine izleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bugünlük tamamız. Bir aylık kapanışı zaten yarın itibariyle göreceğiz. Bunu takip edeceğiz. Ee, ve güzel bir hafta bence. Çünkü aylık açılışta denk gelmemesi iyi oldu. Ee, ayın ikisinden itibaren kriptolara dikkat edeceğiz. Pozitif yönde bir ayrışma bekliyoruz. Ayın yirmisine kadar önümüzdeki ayın. Orada biraz hareketlilik olacaktır. Teknik anlamda bunu zaten öngörmüştük ve paylaştık. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.